Cenab-ı Allah ne diyor? Ne diyor bak? Benim diyor bir sıfatım var, settar, örterim ben diyor. Örterim, kapatırım. Hem neyi örterim bilir misin? Örtülen şey, ayıp olan şeyi. Ayıpları ben örtüyorum. Bari bir tek sıfatımı alın, kullanın yahu. Bana yakınlaşmak istemiyor musunuz? İsteriz yani. Ört, ört. Açma el alemin kabahatini, ayıbını. Örtüver. Setret. Hem de olduğu halde. Nerede kaldı ki bu dedikodu dediğimiz şey? Birinin üzerinde olmayan şeyi söylemek demektir dedikodu. Olan şeyi söylese gıybet. Olmayan şeyi söylese söylendiği an dedikodu. O yapılan şeye iftira denir. İftira denir. Olmuyor. Adamın üstünde yok. O söylüyor. İftira olur o. Varken söylüyorsan gıybet olur. Ha. Şimdi buna bir açıklama. Bir hadis-i şerifte iki cihan serveri aleyhissalatu vesselam Efendimiz diyor ki, bir adam hakkında yapılan dedikoduyu dinlemek suretiyle orada bulunanlar aynı günaha iştirak etmiş gibidir diyor. Aynı günaha iştirak, böyle susuyorsa. Geçenlerde çok sevdiğim bir arkadaşımın babasını daha görmedim. Allah nasip etmedi. İnşallah görmeyi nasip etsin. Erzurumluymuş bu zat. Erzurumlu. Gelmiş. Daha açık söyleyeyim, bunu bana kardeşim anlattı. Öz kardeşim anlattı yani. Oturuyorduk. Birinin hakkında bir şeyler konuşuyorlardı dedi o cemiyet içerisinde. Orada otururken bir şey konuşuyorlar. Adamcağız dedi, o Erzurum'dan gelen zat-ı muhterem bir ara şöyle elini kaldırarak bir söz hakkı ister gibi bir hal takındı. Sustuk. Yaşlı başlı da herhalde. Sustuk. Buyurun. Bu söylediğiniz lafları hani söylüyorsunuz ya, evet, o adam burada içimizde mi değil mi? Hepimiz durduk diyor. Durduk. Eğer o zat içimizdeyse, o zat içimizdeyse ki konuşuyorsunuz, cevap vermesi lazım. Yok, adam burada yoksa müsaade edin ben dışarıya çıkayım dedi diyor. Ahlak-ı Muhammedi bu işte. Hem ikaz var, hem ikaz var orada öyle yani susun demektir o kibarca. Niye dedikodu yapıyorsun? Ha, şimdi Peygamberimiz diyor ki bir adamın hakkında yapılan dedikodu vakıa mutabık değilse diyor. Vakıa mutabık ne demek? Söylediğin şey o adamda yoksa demek. Yoksa eğer. O dedikoduyu yapan kimse, o dedikoduyu yapan kimse tövbekar olsa bir daha yapmamak üzere bir müddet sonra da vefat etse, vefat etse cennete en son girenlerden olur diyor. Bir adamın aleyhinde konuşulan laf vakıa mutabık ise, yani o adamda hakikaten varsa, o zat-ı muhterem de o yaptığı dedikodudan dolayı tövbe etse de etmese de, etse de etmese de cehenneme ilk girenlerden olur. Acaba anlatabildim mi? Cehenneme ilk girenlerden olur.
Bu dedikoduyu yani lisanı hıfzedemediğimiz müddetçe biz Ramazan'da aç durmanın hiç önemi yok. Onu da söyleyeyim. Sadece aç durmak oruç tutmak demek değil. Lisan orucu var ya, lisan orucu Ramazan'a mahsus değil. Bütün ömür boyu. Bazı çok güzel irfan meclislerinde levhalar asılır. Görmüşsünüzdür. Eski yazı bilenler varsa içinizde okurlar tabii. Görmüşsünüzdür. Bir tanesinde şöyle yazar. Edep yahu yazar. Edep yahu. Karşı tarafa bakarsın. Eline, diline, beline sahip ol der. Eline, diline, beline sahip ol. Bunların baş harflerini topladığınız zaman, yani elif, diline D, beline B harflerini topladın mı karşıki levhayı meydana koyar. Edep çıkar. Edep. O tarafta ne yazar? Eline, diline, beline. Baş harfleri dedik ya size, Kur'an-ı Kerim harfleri rumuzat gibidir. Rumuzat. Efendim ben Kur'an-ı Kerim'i okudum. Ee, bir şey anlayamadım. Neyi anlayacaksın kardeşim? Senin kendinden haberin yok ya. Baştan söyledim. Kur'an-ı Kerim insanoğlunun istidadı nispetinde açılır. İstidadın varsa anlarsın. Yoksa ben ne